Niyet ettim, niyet eyledim. Allah'ım bu kilolarımdan, bu fazlalıklarımdan, bedenimde ağırlık yapmış fazlalıklardan kurtulmaya, ince, fit bir bedene sahip olmaya ve yapacağım bu çalışmadan iyileşme krizini en hafif derecede atlatmaya. Sürekli ekmek yemek istemiyorum. Sürekli tatlı yemek istemiyorum. Sürekli karbonhidrat tüketmek istemiyorum. Çünkü ben sadece bedenime gerektiği kadar yerim. Ekmek yemeyi çözüm olarak görmüyorum. Tatlı yemeyi çözüm olarak görmüyorum. Çünkü ben istediğim kadar yerim. Bunu yapabilirim. Bunu başarabilirim. Bedenim sağlıklı yemeği seçiyor. Ben ekmeğe bağımlı biri değilim. Ben tatlıya bağımlı değilim. Ben karbonhidrata bağımlı değilim. Değilim. Çünkü bunlar bana zarar veriyor. Çünkü ekmek senin için kurtarıcı değil. Özellikle de ekmek senin için kurtarıcı değil. Ben sadece bedenime gerektiği kadar, gerektiği zaman yer, gerekmediği zaman yemem. Ben ekmek yemeden de sağlıklıyım. Sağlıklı beslenebilirim. Sağlıklı beslenerek ideal bedenime kavuşabilirim. Kavuşuyorum. Ben sağlıklı besleniyorum. Sağlıklı yaşıyorum. Bedenimde bildiğim, bilmediğim her ne bedenime kilo yapıyor ise bunları reddediyorum. Bunları reddediyorum, iptal ediyorum. Çünkü ben sağlıklıyım. Ben sağlıklı beslenebilirim. Sağlıklı besleniyorum. Tiksinme, iğrenme hissimi, kiloyla doldurma hissime şu an şimdi teslim oluyorum. Ve bunların hepsini serbest bırakıyorum. Şefkat yoksunluğumu, yemek yiyerek doldurma hissime teslim oluyorum. Serbest bırakıyorum. Üşengeçlik, tembellik, çok yeme isteği, halsizlik, ne varsa bedenimde zararlı olan. Hepsine şu an şimdi teslim oluyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Üzüldüğümde, kendimi yalnız hissettiğimde, çaresiz hissettiğimde, mutsuz hissettiğimde, sinirli hissettiğimde, yemek yeme, yemeye saldırdığımda, kendimi bundan başka çarem olmadığını düşündüğümde, Yaptığım hareketlerime teslim oluyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Sevgisizlik açlığımı, ilgi açlığımı, sürekli yemeklerle doldurma isteğime, tatlılarla doldurma isteğime, karbonhidratla doldurma isteğime teslim oluyorum. Serbest bırakıyorum. Ben üzülmeden yaşamayı başarabilirim. Her üzüldüğümde yemek yemeden, sağlıksız beslenmeden yaşamayı başarabilirim. Ben sağlıklı beslenebilirim. Suçluluk duygumu, değersizlik duygumu, özgüvensizlik duygumu, bedenimde ne hissediyorsam, neyi eksik hissediyorsam kendimde, hepsini, hepsini şimdi serbest bırakıyorum. Bu duyguların hepsini özgür bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Ve ben istediğim zaman yer, istediğim zaman yemem. Bu duygular beni kontrol edemez. Bedenimin patronu benim. Bedenim için her şeye kendim karar verebilirim. Ben sağlıklı beslenir, sağlıklı kilo verebilirim. İncelebilirim, fit olarak yaşayabilirim. Çünkü ben sağlıklıyım. Çünkü ben bunu başarabilirim. Bu kapasite bende var. Ben sağlıklıyım. Ben fitim. Ben enerji doluyum. Ben inceciyim. Ben mutluyum. Huzurluyum. Sevinçliyim. Ben her şeyim. Ben değerliyim. Şifa oldu.